Arkadaşlar bugün Kerem'le Legolarla oyun oynayacağız. Legoları kule yapacağız ve toplarla onları yıkacağız. Hadi Kerem gidip havuzumuzdan top alalım.
Tamam mı?
Hadi Kerem gel.
Hmm.
Gel Lego, Legolarla kule yapalım önce. Sonra yıkalım onları. Geç.
Kötü mü?
Hadi dökelim bunları.
Aa!
Hepsini döktük.
Geldi.
Hadi yaşasın. Şimdi kule yapalım.
Yaşasın.
Kule yapalım güzelce. Sonra onları yıkalım. Hadi yardım et sen de bana. Yardım et, kulemizi yapalım. Arkadaşlar bunlar az olduğu için aklımıza çok güzel bir fikir daha geldi. O bardaklarla bardakları yıkayacağız bundan sonra da. Legoları yıkayacağız, sonra bardakları yıkayacağız. Hadi Kerem hadi. Hadi hadi hızlı. Ne yapıyorsun? Buraya buraya.
Yok, yok, yok.
Sen kendin mi yapacaksın? İyi tamam.
Bak.
<laughs> Kerem.
Ben. Ben.
Hadi sen yap.
Öyle.
Hadi.
Ben de yapayım.
Al. Dur. Al birleştir. Birleştir, birleştir, yap. Yap yap yap. Gel Kerem buraya doğru dur. Hadi yap. Yap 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 yap. Birleştir. Hayır öyle değil. Tam tersi yap. Tam tersi. Hadi hadi Kerem hadi eğlenceli olsun. Hadi hızlıca ben de yardım edeyim, yapalım. Sonra.
Ben ben böyle
Arkadaşlar şimdi oley. Hadi gidip toplarımızı alalım, oynayalım, yaşasın. Koş koş top getir. Kulemizi yapıyorum ben de. Ondan sonra yıkalım. Koş koş. Doldur getir. Koş. Doldurdun mu? Allah Kerem kulemiz. Allah koy koy koy. Koy top koy top koy. Evet arkadaşlar. Şimdi kulemizi yaptık. Şimdi toplarla yıkacağız kulemizi. Hadi bunları da koy koy koy. Çok uzun bir kule olsun. Koy. Şimdi koy. Tamam Kerem. Aa, kuleyi, kuleyi yıkıldı. Bunu da takayım.
Ben de bunu yapıyorum.
Allah Kerem ya, kulemiz şimdiden düşüyor. Hadi sen geç. Hayır Kerem. Dur böyle yapmayacağız. Bunu koy bak. Getir.
Yok.
Onu da getir. Hayır hayır. Hadi geç şimdi oraya, toplarla yıkalım hadi. Kalk.
Hadi güzel. Arkadaşlar kulemizi yaptık. Şimdi toplarla yıkacağız. Bowling topu gibi yaşasın. Hadi atıyorum. Al sen de. Üç, iki, bir. O yıktı. Hadi bir tane daha at. Bir, o, attı, yıkama. Atıyorum. Üç, iki. Hadi sen de at. Üç, iki, bir. Ah, yıkamadım Kerem. Atıyorum. Hadi al al al. Yıkmamız lazım. Bir tane yıktık şimdi. Hadi üç tanesini yık, sana çikolata ödül. Hadi çabuk çabuk. Yık. Yıktım. O üç tane birden yıktım. Hadi Kerem. İki tane kaldı, yık. Hadi o ki ikisini yıkarsan ödül. Sana çikolata, hadi ikisini yık. Yardım edeyim mi ben de?
Ya.
Oley! Hadi son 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 son. Hadi yıkarsan çikolata. Oley! Alkış çak. Çak Kerem yıktı arkadaşlar.
Ya.
Kerem ikisini yıktı. Şimdi bir tane daha yapalım. Hayır arkadaşlar, biz şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Kerem gel. Ta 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 ta.
Ta ta ta.
<laughs> Şimdi bunlarla yapacağız. Bardaklarla yapacağız. Üst üste dizeceğiz. Sonra yıkacağız. Tamam mı Kerem?
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi bardaklarımızla kule yapacağız. Sonra da onları yıkacağız. Kerem hadi gel kule yapalım. Kerem herhalde Legolarla oynuyor arkadaşlar. Ben yapayım. Böyle hızlıca yapacağız. Sonra size bitmiş halini göstereceğiz arkadaşlar. Yapalım gelelim biz.
İyi.
Bunlarla da yapalım arkadaşlar.
De.
Son bunlarla da yapalım şimdi. Hadi geç, geç, geç oraya, geç.
Hemen hemen.
Hadi şimdi buraya yapıyorum. Buraya da bir tane büyük yapayım. Sonra Kerem'le yıkalım. Kerem dedi ki sen yap. O, ben yapıyorum şimdi. Hadi gel yap. Hadi. Ah. Bak nasıl koy biliyor musun Kerem?
Ben
Bak getir. Buraya koy. Şuraya.
Buraya mı tamam?
Evet.
Buraya.
Hayır oraya değil. Oraya değil. Şimdi buraya. Bak şuraya. Aynen.
Ay.
Ay ay düştü. Bunu da oraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya.
Ben ben ben.
Al bunu da sen koy. Bak buraya. Arasına koy. Hayır bak şuraya. Heh. Aferin.
Ben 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 ben.
Buraya koy.
Buraya mı?
Şu araya. Aferin.
Ben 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 ben.
Aa.
Ben.
Bitti.
Ah, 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 ah.
Ay.
Ay düştü.
Ay. Aa,
Kerem mi düştü? Arkadaşlar şimdi son bunlar var ama bunlar galiba havadan bile yıkılış. Bakalım bunlarla yapabilecek miyiz? Hadi Kerem al sen yap bunu da, bunlardan da. Ama sakın yavaş yavaş. Evet. Aa, bunu da. Bunu da bak buraya koy. Ortasına, ha şuraya. Hayır bak buraya. Ta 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 ta. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi bir tane daha yapalım.
ben ben
Dur altını. Arkadaşlar bakın çok güzel oldular. Şimdi onları yıkayacağız. Hazır mısın?
Ana.
Bak küçük büyük ikisini yıkarsan küçükle büyüğü sana çikolata, iki çikolatayı çıkıyor. Ödül sonda. Evet arkadaşlar Kerem çok güzel bir şekilde hepsini yıkıyor. Ben de atayım mı? Bir tanesini yıktı. Oo, oley yaşasın, Kerem hepsini yıkıyor arkadaşlar. Hadi hadi çok az kaldı, yaşasın hadi. Hadi hadi çikolata geliyor hadi. Son. Çok az kaldı. <laughs> Hadi. O da gitti. Arkadaşlar bence Kerem ödülü hak etti. İki tane çikolata. Kerem'e bence çok güzel. Kerem'e verelim. Şimdi son bir tane arkadaşlar. Hepsiyle çok büyük yapalım. Hadi götür topları. Evet arkadaşlar devam ediyoruz bakın. Böyle değişik bir şey yaptık.
Ben ben
Şimdi Kerem'e verdim. Hadi Kerem yaşasın hadi. üç, iki, bir, at oley. Hadi son son hadi. Hadi hepsini yık. Oley oley. Çak. Çok güzel atıyorsun hadi. Hadi. Hadi bak çok az kaldı. Onu da yıkarsan sana üç tane çikolata ya. İlk defa böyle bir şey oldu. Dişleri çürüyecek Kerem. Çok ödül kazandın sen. Hadi. Hadi üç, iki, bir. Yaşasın. Atamadım hadi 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 çok az kaldı hadi.
Tamam. Ay.
Hadi çok az kaldı Kerem.
Tamam. Tamam.
Atamadım mı? Hadi hadi toparlayayım. Hadi. Hadi bak iki tane daha top. Son iki top hakkın daha var. Kerem. Son iki top hakkın daha var. Hadi. Kerem.
Ne?
Hadi bak yıkıyorum bunları. Ne yapıyorsun sen?
Tamam.
Ne yapıyorsun? Anne benim aklıma...
Ya, ya bu.
Ya arkadaşlar Kerem başka bir oyuna başladı. Anlamadım. Ne oynuyorsun Kerem? Hı? Kerem farklı bir oyun oynamaya başladı. Kerem böyle yaparken aklıma farklı bir şey geldi. Kerem bak şimdi bak. Ver ikisini bana. Bak şimdi Kerem.
Ya.
Ama bu büyük. Küçük bir tane top lazım Kerem bana. Sığacak küçük bir tane top. Aa, bunun içinde var. Bak Kerem bu var ya. Bak. Karıştıracağım. Hangisinde olmaya bulmaya çalış Kerem. Hadi bak saklıyorum bak Kerem. Bak bunu bulmaya çalış, tamam mı? Kerem. Ah gitti. Kerem hadi. Gel bak Kerem. Bak Kerem, bunun içinde ne var? Top var değil mi? Hangisinde bu top?
Top.
Hangisinde top? Hangisinde? Hangisinde? Hadi bul, hangisinde top?
Ah.
Aa, doğruyu buldu arkadaşlar Kerem. Hadi saklıyorum, bir daha saklıyorum bakalım. Hangisi diyecek? Hangisinde?
Ah.
<laughs> Yine doğru buldun. Dur, bu sefer bulamayacaksın. Aa, hangisinde? Hayır. <laughs> Bak bunda. Hadi bir daha saklıyorum. Bu sefer üçlü yapacağım. Bak şu an ortadakinde. Karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Hangisinde? Aa, doğru buldu arkadaşlar. Hadi, hadi yine yapalım. Yine yapalım. Karıştırıyorum. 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 Hangisinde?
Dur.
<laughs> Hayır. Boşalan buldum. Hadi son. Şimdi dörtlü yapalım. Karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Ben bile şu an hangisinde olduğunu bilmiyorum. Hangisinde? Hayır. Bak bundaydı. Hadi son. Bunu yenersen sana üç tane çikolata vereceğiz toplamda Kerem.
Tatladım. Tatladım.
Hadi. Hadi gel bul.
Tatladım.
Hangisinde Kerem? Hangisinde?
Tatladım.
Hangisinde?
Tatladım.
Hangisinde?
Tatladım.
Kerem.
Tatladım.
Hangisinde?
Tatladım.
Kerem hangisinde söyle.
Patladım. Tatladım.
Hani hiçbirinde bir şey yok ki bunların.
Tatladım. Tatladım. Ah!
Doğru mu? Oha, doğru olanı seçtin arkadaşlar. <laughs> Alkış çak.
Şimdi.
Sana üç tane çikolata vereceğiz Kerem.
Ah!
Çok güzel bir şekilde hepsini buldu arkadaşlar ya. Hadi bay bay yap arkadaşlara. Bay bay yap. Oraya. Bak oraya. <laughs> Bay bay.